Veysel Karani'nin Peygamber Efendimiz'i ziyareti. Yemen illerinde ömrünü geçiren Veysel Karani Hazretleri daima Resul-i Kibriya'yı dünya gözüyle de görmek isterdi. Yüce Allah sevgilisine mübarek yüzünü görmeden aşıktı. Hasretiyle yanar tutuşur, gözlerinden yaşlar akıtırdı. Cenab-ı Hakk'ın aynası olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme bakmakla gözlerin nurlanıp güçleneceğine kaniydi. Bir gün hatırını çok saydığı anasının ayaklarına kapanarak şöyle dedi. Ya ana, iznin olursa Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i görmeye gideceğim. Artık hasretine dayanamıyorum. Kendimi bildim bileli ona intizardayım. Zatına varıp ol hüda aynasına bakmak dilerim. Nasıl o yüce Nebi'yi görmek arzu edilmez ki? İnsi cinnin ve bütün yaratılmışların serveri odur. Peygamberlerin sonuncusudur. Alemlere rahmet gönderilmiştir. Cenab-ı Hakk'a giden yollar ancak ondan geçer. Ey anacığım, şimdiye kadar ziyarete gidemeyişimin sebebi seni yalnız bırakmamaklığımdır. Ama bu sefer lütfet. Kısa bir süre için hizmetini aksatsam bile ol Habibi Ekrem'i görmek için gitmekliğime izin ver. Annesi cevaben, elbet izin veriyorum, yalnız bir şartla. Resul-i Kibriya'nın mübarek evlerinden, kapısından başka yere gitmeyeceksin. Eğer evinde bulursan görür konuşur, hasretini giderirsin. Evde bulamazsan başka yere gidip aramakla vakit geçirmene rızam yoktur. Zira burada fazla yalnız kalamam. Sana vasiyetim şudur. Haydi yolun açık olsun dedi. Anasının iznini alan Veys kuş gibi Resul-i Kibriya'nın kapısına yetti. İki cihan serverini görmeye ruhsat, izin var mı diye seslendi. Hazreti Ayşe anamız kapıya geldiler. Veysel Karani Hazreti Ayşe'yi tazimle selamlayıp Resul-i Ekrem'i sordu. Kendisine iki cihan sultanının mescitte olduğunu, orada görebileceğini veya beklerse görüşebileceğini söyledi. Veysel Karani, ne yazık ki gayri yere gidip aramayacağım gibi fazla da bekleyemeyeceğim. Çünkü anamın izni ancak o iki cihan sultanının evinde görebilmekliğimdedir cevabını verdi. Ayşe anamız kendisine Hazreti Peygamber geldiklerinde kim aradı diyelim dedikte Veys derin bir üzüntüyle adım Veys'tir. Başıma kül olsun. Talihsizliğime yanarım.
Sultanımı göremeden döneceğim. Ta Yemen'den buralara gelmiştim. Demek Cenab-ı Hakk'ın takdiri buymuş. Mübarek ayaklarına yüzümü sürecektim. Ruhsat yokmuş dedi. Ağlaya ağlaya tekrar Yemen'e döndü. Resul-i Ekrem biraz sonra mescitten evine avdet buyurdular. Kapıda Veys'in nurunu gören Hazreti Peygamber Ayşe radıyallahu anh'a, ya Ayşe, Veys gelmiş. Bana bu fani alemde enis olmak istemiş. Halbuki o beni bu dünya gözleriyle bu dünyada göremeyecek. Yorulması boşuna. Sırrı kader böyle. Herhalde Cenab-ı Hak onu imtihan ederek azim mükafat vermiş olsa gerek buyurmuştur. Veysel Karani Hazretleri ise anasının yanına vararak ağlayarak anasının ayaklarına kapandı. Anası, ya oğul, anlat bakalım Resulullah'la ne konuştun, sana ne buyurdu dediğinde Veys gözyaşlarıyla, ya ana, oğul Habibi Ekrem'i görüp mübarek ayaklarına yüz süremedim. Kendileri hane-i saadetlerinde değil, mescitlerindeymiş. Mescide gidemediğim gibi avdetlerini de bekleyemedim. Sana asi olmaktan korktum. Ne fena talih ki bu kadar yol gittiğim halde onu göremedim. O iki cihan serverine kavuşup muradıma eremedim. Anası cevaben, kaygılanma oğul. Nasıl olsa onu ahirette göreceksin. Benim rızamı aldığın için de ayrıca sana şefaatçi olur. Üzülme. Cenab-ı Hakk'ın takdiri bu fani alemde onu görmemenmiş. Elden ne gelir? Habibi Ekrem'in yüzünü görmek için ah vah edip intizar ve aşk ateşiyle yananın mevtinde bütün isyan ve günahları bağışlanır, necat bulur. Ya Ahmet, sen bu hikayeyi çok güzel anlattın. Acaba sen bu anlattığından hisseni aldın mı? Yemen gibi uzak bir diyardan bu kadar yol kat edip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yüzünü görmeye gelen Veys, sırf anasının izni dışına çıkmamak için fazla beklemeyerek geri döndü. İçi kan ağlayarak bu fani dünyada iki cihan serverinden zahirde uzak kaldı. İşte anaya böyle itaat edilir. Böyle sevgi ve bağlılık gösterilir. Sen de ana baban ne derlerse dinle. Muti ol. Ancak mahşer günü o suretle yüzün ak olur. Allahümme salli ala seyyidina.